Muazzez, hadi kızım Huriye teyzenin lokum getir de şöyle tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sağ olun, istemem. Yanımda kalsın, özledim çok.
E canım, Fizan'a mı gidecek? Mutfaktan alıp getirecek. Hadi Muazzez git getir.
Getireyim. Hem amcam aldı yeni. Çok güzel fıstıklı.
Bana baksana sen. Yeğenim ortalarda kayboldu deyip durma. Yaşıyor senin yeğenin.
Polise ya da kocama söylersem görürsün gününü. İkiniz de hapsi boylarsınız.
Vallahi benim bir suçum yok. Feyyaz kendi etti de ettiyse.
Ben onu bunu bilmem. Sana acıdığımızdan bugün renk vermedik.
Bana bak. Kes sesini, otur aşağıya.
Buyur Huriye teyze.
Kalkayım ben.
Aa, nereye daha yeni geldin?
Çok bile kaldım. Seni gördüm ya, o bana yeter.
Ee, Muazzez, e sen Halil Bey'e söyle, kadıncağız öyle taksiyle dolmuşla eve gitmesin.
Lüzum yok, ben giderim.
E, zahmet olur diye düşünüyorsan yani öyle bir şey düşünme. Yani Halil değil Namık abi de bırakabilir.
Aa, olur mu öyle şey canım? Halil Bey ne dedi? Ben getirdim, ben götüreceğim dedi.
Madem öyle peki kızım.